Merhaba arkadaşlar, Şeyda ben, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlog ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Fiddy metodunu deneyeceğiz arkadaşlar. Trendyol üzerinden birkaç sipariş vermiştim. Onlar geldi. Öncelikle kargolarımızı açacağız. Ardından da hemen yöntemi deneyeceğiz. Hemen şimdi kargolarımı açıyorum. Öncelikle şu üründen bahsetmek istiyorum size. Bu aslında bir sünger. Böyle siyah, sert ama ıslattığınız zaman yumuşacık oluyor. Bu yöntemde genelde böyle temizleyici bir yağ mutlaka kullanılıyor. Gözeneklerin daha iyi çıkması için. O yüzden böyle Nivea'nın besleyici yağını tercih ettim. Aynı zamanda makyaj temizliğinde falan da kullanılabiliyor. Soyucu etkisi olduğu için The Purest'in şu solüsyonunu aldım. Uygularken mutlaka size bundan da bahsedeceğim zaten. Onun dışında şöyle Claderm'in maskelerini aldım. Bunlar çeşit çeşit indirimdeydi. O yüzden böyle altılı olarak almayı tercih ettim ben. Uygulamaya geçmeden önce maske çeşitlerinden de size bahsedeyim isterseniz. Yeşil çaylı olan formu var demiştik. Tahriş olan ciltleri sakinleştirmeye yardımcı oluyor bu maske. Propolis içerikli olan maske var. Bu da cildin canlı ve parlak görünümüne yardımcı oluyor. Hepsi bu arada 50 milim arkadaşlar. Aloe veralı olan formu hassas ciltlerin ferahlamasına yardımcı oluyor. Limonlu olan formu var. Cildin parlak ve yumuşaklık kazanmasına yardımcı oluyor. Bir de narlı var arkadaşlar. Narlı da cildi sıkılaştırmaya yardımcı oluyor. Ama bu narlı olanı şimdi denemek istemiyorum. Çünkü zaten gözenekleri açmaya çalışacağız bu metotla. Bu yüzden narlı olanı sona saklamayı düşünüyorum. Ama onun dışındakileri mutlaka kullanacağım. Bu arada dün Gratis'ten şöyle ucu silikon bir maske fırçası aldım. Ucu silikon olduğu için, böyle düz olduğu için kolay sürüldüğü söyleniyor. Bunu da hep birlikte denemiş olacağız şimdi. Öncelikle bu yöntemi uygulamadan önce cildimizin mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Şu anda yüzümde biraz makyaj var. Temizliyorum. Ardından hemen uygulamaya geçiyorum.
Cildimi güzelce temizledim, yıkadım, kuruladım. Şimdi ilk uygulamam gereken üründen bahsetmek istiyorum size. İlk uygulamam gereken ürün The Purest'ın bu soyucu etkisi olan peelingi. Bunu güzelce yüzüme sürüyorum. Sadece 10 dakika beklemem gerekiyor. 10 dakikadan sonra neler yapacağız aşamalarıyla birlikte size anlatacağım. Şu şekilde açtım solüsyonu. Böyle kırmızı bir sıvı bu. Biraz akışkan kıvamı var. Cildime şu anda sürdüm. Bu şekilde cildimde 10 dakika kalacak. Ardından da maskemi uygulayacağım. Hangi maskeyi uygulayacağım? Ben kahveli olanı karar verdim. Yüzümü yıkamadan maskemi güzelce süreceğim. 10 dakikada bu maskeyi bekleyeceğim. Ardından da bu temizleme yağını sürerek cildimi ovalayarak çıkaracağım. Ben de çok heyecanlıyım. Merakla bekliyorum. Bakalım gözeneklerimiz açılacak mı? Sadece 5 dakikamız kaldı. Bu sırada ben saçlarımı da toplayayım. Evet, 10 dakika bitti. Şimdi maskemi açıyorum ve yine tüm yüzüme bu solüsyonu çıkarmadan uyguluyorum. Evet, maskemi uyguladım. 10 dakikada bu maskeyi bekleyeceğim. Eğer cildinizde herhangi bir tahriş durumu olursa, çok fazla yanarsa ya da kaşıntı olursa mutlaka yüzünüzü temizleyin. Yüzüm şu anda ufak ufak kaşınmaya başladı. Kuruduğu için muhtemelen kaşınıyor şu anda. Çok fazla da böyle konuşmak istemiyorum. Çünkü konuştukça yüzüm geriliyor ve gerildikçe de kaşınıyor. O yüzden böyle sabit kalmayı tercih ediyorum. 5 dakikam kaldı. Son 5 dakika. 10 dakikam doldu. Bayağı bir kurudu maske. Şimdi cildimi bununla birlikte temizleyerek yıkıyorum. Mutlaka ılık su tercih edin.
Evet, şu anda cildimi kuruluyorum. Birazdan yağı uygulayacağım ama yağı uygularken herhangi bir pamuk ya da fırça kullanmayacağım. Elimle uygulayacağım yağı. Yüzümde hafif bir kızarıklık oldu ama bu zaten normal. Herhangi bir kaşıntı hissi vesaire yok zaten. Şimdi yağımı uyguluyorum. Yağımı sürdüm. Şu anda cildimde bekletiyorum birazcık. Şöyle bir aparatım vardı. Daha önceden aldım. Bakalım siyah noktalar çıkacak mı?
A few moments later.
Arkadaşlar siyah noktalarım bu şekilde döküldü. Bildiğin kalemle noktalamış gibi görünüyor ama gerçekten inanılmaz. Bu yöntem işe yarıyor. Gördüğünüz gibi siyah noktalarım böyle ufak ufak dökülmeye başladı. Gerçekten çok şaşırdım yani ben de görünce. İşe yarayan bir yöntemmiş. Onun kanaatine vardım kesinlikle. Hala da şöyle elime yaptığım zaman elime gelen o ufak siyah noktaları görebiliyorum. Gerçekten çok şaşırtıcı oldu benim için. Evet arkadaşlar, Fiddy yöntemini birlikte denedik. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Zaten sonucu da size göstermiştim. Haftada bir ya da 10 günde bir bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ben mutlaka kullanacağım. Hatta bir dahakine peelingi ve maskeyi biraz fazla sürmek istiyorum. Çünkü bu ilk denemeydi. Ürünlerin isimlerini vesaire videonun altına ekliyor olacağım. Bu vlogumu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız ve denerseniz memnun kalırsınız. Ben gerçekten memnun kaldım. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.